Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Güldük, eğlendik. Umarım siz de bizim kadar zevk alırsınız. Beraber oyun oynamak isterseniz aşağıdaki kullanıcı adlarıyla PlayStation'dan bizi ekleyebilirsiniz. İyi seyirler.
Ben de buldum, şimdi ayarı vermeye gidiyoruz. Basın baba.
Geliyoruz baba.
Sen konuşma Soner.
Ankara Gücü taraftarını gördünüz mü? Adana'da nasıl joplamış şerefsiz polisler.
Neyi gördük mü?
Kanki Ankara Gücü taraftarı Adana Demir taraftarını kovalıyor.
<laughs> Nasıl oluyor deplasmanda?
Abi Ankara Gücü taraftarı bu. Ondan sonra abi solumda biri var.
Birini baydım. Aldım.
Tolga dikkat edin. Geliyorum kanki.
Adam var, adam var.
Sen hangisi? Nerede kanki adam?
Gördüm, geldim sana.
İki kişiler yalnız, tek değil.
Birini baydım. Çektim. Oo, 3 kişiler. 3 kişiler. 3 kişiler. Helal size. Biri de onun uzağında. Ben indim. Biraz sessizlik rica edeceğim.
Allah. Allah'tan mükemmel bir oyun şeyim var da. MPK ile vurdum. Güzeliz.
Onur döndü kulaktan.
Döndüm kardeşlerim. O öldüğüm yere gidip silahlanıyorum. Çok ilerlediyseniz yanınıza geleyim. Yo, ilerlememişsiniz.
Vallahi abi karar sana kalmış ya. Cengiz Han.
Görev yapıyorlar ileride.
Sen bilirsin abi, ben ne diyeyim şimdi yani. Ben olsam bölgeyi değiştirirdim ama sana kalmış.
Botu da attı.
Adamlar görev yapıyor burada.
Air strike attılar amına koyayım çocuklar.
Oğlum adam bu nasıl geliyor abi, hiç ses soluk yok ya. Ha.
İkinci air strike'ı da attı amına koyayım.
Pusarak geliyor.
Your squad mate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
Birini çektim de başka biri de beni aldı beyler. Neyse dörtleş dörtleştir kardeş. Yapacak bir şey yok. Soldier of Fortune. Hadi bakalım. Murat'ın da sesi kapalı.
Açık var.
Helal lan sana birader.
Adamı yakarım yakarım.
Yakından yakaladığımı hiç affetmem Onur. Yeter ki adamın dibine gireyim.
Öyle oraya giriyoruz ha.
Ben güzel dostumu almaya gidiyorum.
Beni mi?
Oğlum bir kim vuruyor lan o Selim'i?
You've secured all contents.
Adam var ya.
Contract complete.
Adamsın brom.
Eyvallah.
Tolga alsana onu. Tolga.
Meyveli mi?
Şunu lan şunu.
Gas is inbound.
Alayım.
Hadi seri al kankacım. Silahlanmış olayım hiç olmazsa.
Intel located enemy containers holding high-value equipment. Secure the content.
Muro sen yakınındakine git. Ben şu dağın uzağındakine geçtim. Adam var burada.
Onur sen sarı mısın? Geliyorum kardeş. Bir kişi mi oldu?
Birini çektim.
Başka var mı Onur?
Var kanka.
Sabri abi.
İşaret var mı?
Birini de ben çektim.
Kankacım şu anda kimseyi
Aynen.
Adam şuradaydı kanki.
görmüyorum.
İki kişi. Yani birinin olduğu gördüm.
Bu taraftan hava saldırısı atıldı. O ne ayak?
Kankaları karşıdadır kanka.
Yakın mesafeye bir alayım da.
Oğlum.
Birini düşürdüm.
Son işaret nerede?
La oğlum orada işte kanki, onun üst katında bak. Birini düşürdüm, o beni aldı. Düşürdü.
Enemy marked.
Alın.
Moving to my mark.
Buraya doğru koştum.
Bitirdim.
Team wipe demedi, haberiniz olsun.
Rub some dirt on it, you will live.
İki kişiyi bitirdim.
<laughs> Oğlum iste verelim baba, ayıp ediyorsun ya. Yani niye illa bu kadar mı şeysin? Terbiyesiz herif.
Var, aldım.
Bas kanki hemen.
Bastım.
Requesting recon flyover.
İki kişi gösteriyor Selim hocam.
Yaklaştım.
Biri kaçıyor gibi kanki yukarı doğru.
Bayağı bir vurdum onu. Çok az canı kaldı. Bitirin onu.
Selim o tarafta.
Bittin sen.
Arkamızda adam var. Şurada bir yerdeydi.
Arkamız nere? Ama bak bu el güzel oynadık ya. Şu eli bir alalım ya.
Yok.
İlk öleni <laughs> böyle değil mi? İlk ben ölürüm amına.
Setting mine.
Hayır.
Bekledik o zaman onları.
Moving here.
Canı çok. O orada bekler var ya.
Copy that. Moving to my mark. Disregard.
Bana verdi la şu adamın kilini.
Benimki de gitti, öldü amına koyayım. Ayağa kalkmış selfle.
Şu adamı da bana verdi. Oğlum ne güzel olmuş da bir ara. Bir ara Delta Force diye bir oyun vardı, hatırlar mısınız?
Salak olma amına koyayım.
Hatırlamaz mıyım? Ben o oyunu
Kanki benzemiyor mu o şeye?
deli gibi oynuyordum,
Ha.
Değil mi?
bitiriyordum.
Benziyor.
Delta Force'la büyüdük.
Emin değilim ama şurada adam olabilir.
Bir takımlar. Yaklaşıyorum.
Ben de yaklaşıyorum.
Sıkın. Sıkın.
Copy. Loot spotted.
Aldım ikisini de.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Enemy down.
Arkamızdan geldiler.
Is finished.
Kanka arkada siz varsınız diye hiç bakmıyoruz ki, aşağıdakilerle çatışıyoruz.
Adamlar sizin alt tarafınızda, dikkat edin.
Kankalar bana bakmanız lazım.
Selim gel.
İşaretli şu anda adam.
Onu sıkıyor.
Birini daha baydım.
Onur arkan sağlam mı senin?
Kankacım arkamdan gelenlere sıkıyordum zaten. Çok güzelsiniz be.
Oğlum hayırdır? Kankimize kimmiş? Dur alacağım.
Sen bizi...
La oğlum şuna geçsene.
You're losing ground.
Oğlum hiçbir şey yok bunun.
Be advised, part of your team is outside the safe zone.
Kanki bana AR lazım lütfen ya. Ben şu bebeğin silahını falan mı alsam ki?
Gördüm, bir tane daha adam gördüm.
İki kişiler yolda.
Buradalar. Hangi karşıdan?
Kanki silah bakıyorum da.
Geldim kankacım. Geldim kankacım. Geldim kankacım.
Ben sıkamam oraya, mermim yok.
Yok kanka.
Sen at Selo bir tane, açıktalar.
Beni baydı, selfim var. Sakin olun. Sıkın, hiçbir şey yok onun.
Gas is inbound.
I'm good. Let's do this.
Marking new safe zone.
Aşağı gidiyorlar.
Selim sen girme. Selim sen girme.
Selim.
Bırak onu.
You got it.
Bir altında var bir tane.
Moving to my mark.
Sağınıza dolaşıyor biri.
Marking hostile.
Selim çok açıktasın, eğil biraz.
Gas is closing in.
Moving here.
Your team is in the safe zone.
Düşürdü. Onur. Ben öldüm kanki. Öldüm ben.
Çektim onu.
Onur beni tutman lazım.
Kanka. Buraya doğru gidiyorum.
Oğlum bak bizden sonra kanki bir bir kişi, bir bir kişi tamam mı? 1'e 1. Düşme Selim.
Geldim
Bir
Gas is closing in.
Selo, yanındayım.
kişi kaldı.
Get to the new safe zone.
Bitirdi birini.
Ya da iki kişi kaldı. 1'e 1.
Diğeri de orada, diğeri de orada.
Gelecek bize.
You got gas moving in.
Öbürü nerede?
Move to the safe zone.
Affirmative.
At bombayı Selim.
Taking effective fire.
Öbürü nerede lan?
Yo, biz yukarıdayız.
Aşağıda gördüm.
They never stood a chance.
İşte bu be.
Good work.
İşte bu.
Çok iyi oyun oldu beyler.